Herkese selamlar, herkese merhabalar. Yeni bir kadro çıkartalım. Let's go. Kuş ayırmaca yok abi. O takla atıyormuş, bu atmıyormuş. Tamamen sizin nasibinize, tamamen sizin şansınıza olan şeyler. Elimde bir tane mavi var. 2. 3. 4. Kanatlarda eksik var galiba. Bakarız yine kanatlarına. Dişiye benzer. 5. 6. Makine gibi gördünüz. 7. 8. Bir tane korsalı miski var burada. Bu iyi, o da oyunlu. İyi oyunlu lan. Çok da yakışıklı bir kuş ha. Vallahi karışta takla atıyor. Karışta. Karışta takla atıyor. Şu kanatlarına baktım bir anormallik var mı diye. Gagaları niye pislenmiş bunların böyle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mu? 2, 4, 6, 8, 10. Daha demin hangisine bakacaktım ben? Bu da oyunlu. 10. Dişi mi? 11. Çok yakışıklıymış lan erkek. Bir tane dişi atalım buraya.
Evet, şu çikolata dişiye benziyor. 12 tane kuş abiler alın. İşlerinde gördüğünüz taklayı çevirenler de var. Taklasını gösterenler de var. 12 tane kuş. İyi oyunlu. İyi oyun. Buna bakacaktık biz. Kanatlarda eksik var galiba. Bu da oyunlu bak. Bu da oyunlu. Bu da oyunlu. Bu da oyunlu. Oğlum bazı kuşlar ne inatçı oluyor ya. Bu zaten iyi oyunlu. Sakatlayacak kendini. Çok üstüne gitmeyelim. Gördünüz abi, içlerinde patır patır oynayanlar var. Taklasını gösterenler var. İçeride oynamıyor kuş, dışarıda oynamayacak diye bir şey yok. Dışarıda patır patır oynayan, içeride oynamayan kuşlar da çok gördük biz. Zaten gerçeği aslı olan odur. Gördünüz abi, kuşların çoğusu oyuncu işte. Bakın. Bak, lastik top gibi bak. Videoda uzun oldu. Bu dişi de oyunlu diye hatırlıyorum ben ya. Bir de çok soylu bir dişi bu.